Part 2. Barbie'ler piknikteler.
İyi seyirler.
Ah, geldim geldim, geciktim birazcık ama
Hiç sorun değil.
Hiç sorun değil.
Mis gibi kokuyor burası.
Çok güzel yemekler yaptık.
Evet.
Belli oluyor.
<laughs> Parmaklarınızı yiyeceksiniz. <laughs>
<laughs>
Acaba Chelsea nerede, gördünüz mü? Chelsea'yi çok özledim, bir sarılayım dediğim.
Burada ikisi de.
Oo, gelin buraya.
Biz de seni çok özledik teyze.
Evet. Ah böyle ne zaman günler. Bizim zamanımızda oyuncak bile yoktu, telefon yoktu, tablet yoktu.
Video çekiyor muyuz?
Evet. Ondan sonra her şeyimiz yoktu ya. Bu çocuklar bizden daha şanslılar. Anne, anne, anne. Efendim kızım. Ne yapalım? Kardeşine bakar mısın lütfen? Sesi geliyor diye hissediyorum. Tamam anneciğim, bakarım. Ah kardeşim uyuyor. Annemin yanına götüreyim çünkü ben uyutmayı bilmiyorum. Kızım nerede kaldı kardeşin? Getirdin mi? Getirdim anneciğim. Senden tutmamışsın. Nereden tuttun? Normal. Oyuncak tuttuğumuz gibi tuttum. Anneciğim. Nasıl tuttun? Hani oyuncakları böyle kedileri tutuyoruz ya normal. Evet. Onunki gibi tuttum. Sen daha bebek tutmayı bilmiyor musun? Yo bilmiyorum. Ne bileceğim ki? Aa, bilmeyeceğim tabii.
Ceren, öyle oturma.
Anne. Efendim Chelsea. Acıktım. Sonra... Evet anneciğim. Yemek yapmayı biliyor musun? Hayır. Acıktım ama. Tamam o zaman. Yarın sana yemek yapmayı öğreteyim o zaman yarın. Tamam.
Ha, bu sesler. <gasps> Kızım! Kızım! Ne yapıyorsun burada? Sen kendi başına buraya nasıl çıktın? Gel buraya hemen bakayım yanıma. Hı, bak şöyle aldım seni. Gel yatağına yat bakayım sen. Yatağına yat. Ah doğru. Sen benim yanımda yatıyorsun, hemen kalkmışsın demek ki. Seni geri yatırayım bakalım. Ha şöyle otur bakayım. Canım, canıma da
Babam Barbie videosunu izlemiş.
Canıma da bir göstereyim. Şöyle hemen yanıma alıyorum. Hii, almama gerek kalmadı. Ne kadar da tatlı uyuyor. Uy, yerim ben seni. Uy. Uy. Ah, acaba diğer kızlar uyuyor. Daha sabahın zaten körü. Neyse şuradan televizyon açayım da izleyeyim bari. Çıktı.
Ah işte burada. Ah televizyondan tartı kanalını açayım. Tartı nasıl öğrenilir? Ah, bu ses nereden geliyor? Tartı nasıl öğrenilir, ne alaka ya? Annem kesin gene film açmıştır. Bir gidip bakayım. Aynen öyle. Ay, yaparsın, yaparsın. Ne alaka yaparsın ya? Kavun başarırsın, sen daha ağırsın. Bu ne alaka ya? Anne çok acıktım. Kızım bir dakika. Efendim, çok acıktım. Tamam kızım, sana yemek yapmayı öğreteyim. Olur.
Anne nasıl yemek öğreneceğiz biz? Öğrenirsiniz kızım. Öğrenirsin. Sonra sen de kız kardeşlerine yapacaksın. Kardeşlerine yapacaksın kızım. Aha geldi benim baş belalarım. Senin ben. Ne baş belası anneciğim? Yani demek ki başımı sürekli siz ağrıtıyorsunuz. Ondan sonra kendimi kötü hissettiğim zaman hemen anne oyun oynayalım mı? Lütfen. Anne bana yemek yap. Anne AVM'ye gidelim. Anne karne hediyesi ne zaman alacaksın? Anne karşıma ne zaman bakacaksın? Anne yemek ne zaman yapacaksın? Anne. Kızım bugün öğretemem dedim ya, yarın. Ama neyse hadi bebek odasına git. De kardeşine götür. Tamam anne.
Dim dim dom.
Çıkart.
Ah canım ben geldim. Din don.
Çıkart.
Ay ben geldim canım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ay sarılayım şöyle. Muah, muah. Bu arada saçlarımı yeni kestirdim. Nasıl olmuş?
Güzel güzel.
Ne oldu, hamile misin?
Yok değilim ki.
Bir doktora git bence.
Ay, çok karnım ağrıyor kaç gündür ama halledeceğim.
Kusuyorsan hamile demeksin. Bazıları kusar ve canı turşu çeker. Mesela benim turşu çok çekiyor ama hamile değilim. Aa, hamile olmak istemiyorum. Daha evlenmedim bile, neyse. Evet.
Yani mide bulantı, turşu, bir de karnım ağrıyor kadar. Turşu çekiyor.
Sen hamilesin canım. Hemen seni doktora götürmemiz lazım.
Tamam.
Doktordan geldikten sonra. Ah canım. Bak hamileymişsin. Ben sana demiştim, doktor sana hamile dedi. Ben biliyordum, ben biliyordum. Oley oley, ben biliyordum.
Çok iyi tahmin etmişsin.
Ah, gerçekten böyle bir aile görmek beni çok mutlu ediyor. Ama tam 1, 2, 3, 4, 3 çocuğun, ay,
Bu galiba 4.
milyon tane çocuğun var. Ve daha da daha da daha da çocuk yapıyorsun. Bu nasıl bir şey?
Dördüncü çocuk. Dördüncü çocuk olacak. Evlenmediğim sürece çocuk oluyor. Ben bunu hiç anlamıyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum. Senin sıkıntın olmalı. Neyse ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Bay bay. Kankama bunu haber vermem gerek.
De bana ver.
Kankama haber vermeliyim.
Din dong çıkırt. Kanka ben geldim. Niçin geldin canım? İyi bir haberim var. Efendim? Barbie'nin hamile olduğunu öğrendim. Ben biliyordum. Dedim bana, doktora gittik ve hamile çıktı. Gerçekten mi? Evet öyle. Çok sevindim onun adına. Vallahi ben hiç hamile olamıyorum. Ama birkaç tane çocuğum var, en azından şükrediyorum. Ay benim hiç yok. Sen nasıl işte böyle üzülüyorsun? Aa, ne yapayım valla, evlenmeden çocuk yapıyoruz biz de. Sıkıntımız nedir ben de bilmiyorum. Doğrusu eskiden biriyle evlenmiştim ama ayrıldım. Adı da kendi. Çok kötü bir insandı. Sürekli ama sürekli neyse iğrenç şeyler yapıyordu. Ah, tamam. O zaman ben gideyim. Ah çok güzel bir gün. Gene gene gene. Anne daha gün bile olmadı. Geçmedi ki gün. Aa, ben geçti zannediyordum. Ah bebek ağlıyor. Kızım getirir misin? Vallahi ben bunu nasıl çıkartayım? Çıkartamam. Neyse ben onun yanına geleceğim. Canım. Canım iyi misin canım? <laughs> Yuhu, ah, birazcık anne sevgisi istiyormuş. <gasps> Karpuz kazanırsın. Ay ya öf öf öf. Daha önce kavun aynı karpuza geçti takım olarak. Neyse ben anneme çiçek toplayayım. Ah işte bu çiçek güzel. İşte bu çiçek çok güzel, hamilelere hediye edeceğim. Ve tam olarak annemin kankası hamileymiş. Ona vermeye gidiyorum. Ding dong. Merhaba, ben geldim.
Kim?
Ah şu çiz. Anneni çağırabilir misin?
Anne. Geldim Chelsea. Geldim tatlım. Geldim geldim. Ah, selam tatlım.
Merhaba. Bu hediye size.
Merhaba. Ay, çok teşekkür ederim. Ben bunu saklarım. Gel istersen içeri.
Tamam, olur.
Üst kata çık.
Alt kata inebilir miyim?
İnebilirsin.
Burası çok güzelmiş. Wow, arkadaşlar var burada. Çok güzel bir eviniz var.
Evet, teşekkür ederim. Ben yarın gelirim size.
Neyse. Tamam olur o zaman, hazırlıkları anneme haber vereyim. Hazırlıklar yapsın. O zaman ben bu arada erkeğin kız mı erkek mi olacağını çok merak ediyorum. Bütün, bütün çocukların kız. Ve ben erkek istiyorum doğrusu.
Ben kız bekliyorum. Arasındaki bir kız, dört kız bir erkek çok iyi olmaz. Öyle görünür. Çok çirkin.
Doğru aslında. Çünkü kızlar böyle toplanır, birlik olurlar. Erkeği yalnız bırakırlar doğrusu. Evet olur. Ama erkek olsa daha iyi olur. Hiç erkek çocuğunuz olmadı. Tamam o zaman ben gidiyorum.
Kızım Chelsea. Efendim anneciğim. Kardeşlerine bakar mısın? Hadi şeye gidiyoruz. Pamuk şeker almaya gidiyoruz. Aa, çok iyi olur. Gitmesek olur mu? Ama söz verdim ve dün haber söyledim. Geleceğim diye onlara. İstersen al, bu çiçek senin olabilir. Yani benim odama koy. Çok güzel kokuyor anneciğim. Evet tatlım, çok güzel kokuyor. Tamam. Şimdi bunu odama koyayım. Odaya. Şöyle. Şimdi hemen odaya götüreyim.
Annem sürekli şöyle yapardı. Her çiçekleri de öyle yapar. Şimdi yapıp gelirim. Gidelim artık. Çocuklar. Efendim. Şimdi Chelsea abla size bakacak. Bakıcı gelecek. Lütfen uslu durun. Tamam. Hemen kankama gideyim. Ding dong.
Çıkırt.
Selam kanka.
Merhaba kanka.
Ne yapıyorsun?
Ay ben ne yapayım, çok iyiyim. Her şey yolunda.
Niye karnı şişti mi? Şişko musun?
Vallahi şişko mu oldum ben de bilmiyorum. Ama sürekli canım turşu çekiyor ve midem bulanıyor. Ve sürekli karnım ağrıyor.
Hamile olabilirsin.
Ah olacakmışım. Hı hı. Olacağım, kesin olacağımdır. Kesin hamileyimdir. Sen hiç merak etme. Hı hı, hı hı. Kesin hamileyimdir. Dalga geçme be.
Dalga geçmiyorum.
Ya öyle şey mi olur? Midem bulanırmış turşu yiyince falan hamile mi olurmuşsun yahu?
Evet öyle. Hamile olacaksın.
Ha.
Bebeğin için hayırlı uğurlu olsun.
Aa, hamile değilim diyorum. Neyse doktora gidelim de sonra ben haklı çıkacağım, göreceksin. Tamam ben iddiayı vereceğim.
İddia.
Hı? Evet ben gidiyorum.
Doktora gittikten sonra.
Sonra. Ah kanka ya iddiayı kaybettim, hamile çıktım.
Ben sana dedim. Ben de hamileyim.
Evet biliyorum, bana söylediler. Neyse gel şurada köfteleri yiyelim.
Ben
Köfte.
abone olmayı, like atmayı ve çintine basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.